Bence bugün uzun zamandır gördüğümüz en zor piyasa gününü yaşıyoruz. Pazartesi günü Borsa İstanbul yatırımcıları için nedenlerini ve niye böyle düşündüğümü konuşuruz. Yani çok daha şu anda biz yayına girerken bu saatte pazartesi günü saat 3 civarı
1.64 falan eksi piyasa.
1.6 eksi. Piyasamızın çok daha eksi olduğu günler oldu ama Perihan, piyasamızdaki bazı büyük hisse senetlerinin, lider gördüğümüz, general olarak adlandırdığımız hisse senetlerinin bugünkü hareketi bana hiç normal gelmedi. Bir ciddi yabancı çıkışı hissediyorum ben. Ve böyle bir yabancı çıkışının tam Sayın Şimşek ve Sayın Karahan Londra'ya Citibank toplantısına 15 Ocak.
15 Ocak.
Ya bugün 13 Ocak. Yani bu haftanın en önemli gelişmesi piyasalarımız için o olacak, değil mi? Yani rahatlıkla söyleyebiliriz bunu. 20 tane Türk şirketi gidiyor Londra'ya. Uzun zamandır bizim burada konuştuğumuz, her zaman istediğimiz, yani sadece Sayın Şimşek ve Sayın Karahan gitmesin, Türkiye'nin çok önemli şirketleri de var. Onlar da bu toplantılarda kendilerini göstersin dediğimiz ortam var.